Öğretmen Sendikası'ndan arkadaşlarımız İstanbul'dan Ankara'ya yürüyorlar. Şu anda İzmit'teler. Ee, çünkü bizi bu yürüyüşe mecbur bırakan koşullar oldu. Artık buradan geri dönüş olmadığını ve taleplerimizin derhal karşılanması gerektiğini, karşılanması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bizlere verilen sözler tutulmadı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisiyle de konuştuk Yusuf Tekin'le defalarca. Bu sorunu çözeceklerini söyleyip bizleri oyalıyorlar. Ama özel sektörde çalışan öğretmenlerin artık dayanacak sabrı kalmadı. Buradan yürüyen arkadaşlarımıza alkışlarla selamlıyoruz.
Öğretmenler yürüyor, mücadele büyüyor. Öğretmenler yürüyor, mücadele büyüyor. Öğretmenler yürüyor, mücadele büyüyor.